Ekstremum noktalar. Şurası maksimum nokta oluyor. Yerel maksimum deniyor genelde. Bak en maksimum mutlak maksimum oluyor. En minimum da mutlak minimum oluyor. Mutlak minimum. Şimdi mesela burada bak grafik şurada bir maksimum değer var ama şurada en büyük değer var. Yerel maksimum x1 virgül f x1 işte şurası f x1. Yerel maksimum oluyor. Şu en yüksekte mutlak maksimum oluyor. Maksimum minimum noktalarında türev sıfırdır. Mesela şurada türev sıfırdır. Çünkü buradaki teğetin eğimi x eksenine paralel ya. Eğim sıfır oluyor. Ekstremum noktalarda türev sıfırdır. Evet. Eksi 1'e 6 kapalı aralığında bak belli bir bölümde yani öyle grafik verilmiş. Ekstremum noktalarını soruyor zaten. En maksimum en minimumu sormuyor da. 1,4, 6,3 değil mi? Şurada da bak bir minimum var. 4,0. Burada minimum olduğuna göre burada bir minimumdur. Çünkü bak en minimuma eşit ya. Zaten uç nokta. Eksi 1'e 0. Yani yerel ekstremum noktaları işte şunlardır. Fonksiyon böyle veriliyor. Tamam mı? Bunun grafiği normalde şöyle bir grafiktir aslında. Üçüncü dereceden olduğu için artı x küplü bir şeyle başlıyorsa grafik böyle oluyor. Eksi x küplü grafik böyle oluyor. Ekstremum noktalarını soruyor ya. Yani şu maksimum minimum noktalarını soruyor. Türevini alıp sıfır eşitleyeceğiz. Çünkü ne dedik? Bak ekstremum noktalarda türev sıfırdır. Alalım, türevini alın. Köklerini bulacağız. Köklerini bulmak için de hepsini 6 ile sadeleştirerek yazıyorum. X kare eksi x eksi 6 eşittir 0. Şimdi bunun kökleri nelerdir? Böyle x, x, eksi 3 kere artı 2 şeklinde yazınca şimdi köklerden biri eksi 2, biri de 3 çıktı. Peki fonksiyonda x yerine eksi 2 yazarsak ne yapar? F eksi 2'yi bulalım. F 3'ü de bulalım. Bu şu demek. Yani x eksi 2 için y 43 çıktı ya. Ekstremum noktalardan bir tanesi şu mesela eksi 2,43 noktası oluyor. X yerine 3 yazınca y eksi 82 çıktı ya. 3 virgül eksi 82 noktası oluyor. Ekstremum noktalar. Bak diyor ki türevlenebilir bir f fonksiyonu böyle verilmiş. Yine 3. dereceden arkadaşlar bu. Böyle hayalinizde böyle canlandırın grafiği bu tarz. Biri a 1 virgül eksi 3 olduğuna göre. O zaman Bak şuradan şunu anlıyoruz. Demek ki f1 eksi 3'müş. Diyelim ki 1,3 noktası şurası olsun. Bak f türev 1 de sıfırdır. Çünkü bu bir ekstremum noktası. Ekstremum noktasında türev sıfırdır. Yani teğetin eğimi sıfırdır. F türev 1 de sıfırdır. Bu ikisinden yararlanıp m'yi n'yi bulabiliyoruz. Şimdi mesela öncelikle f türevi bulalım. F türev x nedir? 3x kare eksi 2mx değil mi böyle? 3 eksi 2m eksi 2 eşittir 0. Buradan 1 eksi 2m 0 ise 1 eşittir 2m olur. Buradan da m 1 bölü 2'dir. Sonra sırada n var değil mi? N'yi bulmak için de f1'i eksi 3'e eşitliyoruz. Evet. 1 eksi m yani 1 bölü 2 eksi 2 artı n eşittir eksi 3. Şurası ne yapıyor? Bulalım bakalım. Eksi 1 eksi 1 bölü 2 ne yapar? Eksi 3 bölü 2 yapar. Eksi 3 var karşıda. Artı 3 bölü 2 de gelecek. Ve eksi 3 bölü 2 çıkacak. N de eksi 3 bölü 2'dir. M artı N toplamı kaçtır diyor ya. 1 bölü 2 artı eksi 3 bölü 2 ne yapar? Eksi 1 yapar. Doğru cevap değil. Türevin grafiğinde nasıl karar veriyorduk? X eksi 3'ten geçiyor. Eksi 1'den geçiyor. Ve 3'ten geçiyor. İşte 3'ün sağında eksi. 3 ile eksi 1 arasında artı. Eksi artı diye gidecek. Zaten tek katlı köklerde böyle işaret değiştirerek gider. Şimdi f için böyle kararımızı veriyoruz. Artıyor, azalıyor, artıyor, azalıyor. Şimdi f için eksi 2 eksi 1 aralığında artan mıdır? Azalandır. Yanlış değil mi? 0, 3 aralığında azalandır diyor. 0, 3 aralığı şu aralık. Yine artan. Grafiği de şöyle hayali olarak çizebilirsiniz. Bak şöyle. Artıyor. Şurada bir maksimum var. Azalıyor. Şurada bir minimum var. Artıyor. Şurada bir maksimum var. Böyle çizebilirsin. Şimdi x eşittir 1'de bir yerel maksimumu var diyor. X eşittir 1 zaten kök değil. Bak 1'de yerel maksimum olmaz. Zaten bak yerel maksimum eksi 3'te var. 3'te var. Yerel minimum da eksi 1'de var. O zaman şu da yanlış. X eşittir 1'de maksimum var diyor. X eşittir eksi 1'de yerel maksimum var diyor. Yanlış bak. X eşittir eksi 1'de yerel minimumu var. Bu da yanlış.
X eşittir eksi 3'te yerel maksimumu var. İşte bu doğru. Eksi 3'te yerel maksimum var. İşte şuna bakalım. Yine bu türev grafiği bak. Sıfırda kesiyor. Sıfırın sağında türev fonksiyonu negatif. Solunda ise pozitif. Böyle yaptıktan sonra f hakkında kararımızı ona göre veriyoruz. Artıyor, azalıyor. Yani grafik aslında şöyle bir şey. F fonksiyonu x büyük 0 için azalandır. Evet, doğru bir cümle bak. Sıfırdan büyük bölümde azalıyor. F eksi 2 f sıfırdan daha büyük diyor. Şimdi eksi 2 şuralarda bir yerde ya. Bak grafik şöyle gidiyor artan. Görüntü buradaysa eğer sıfırdaki görüntü şurada. Bu yanlış. Bir de ne diyor? F fonksiyonunun x eşittir eksi 2 ve 2 noktalarına yerel ekstremumu vardır. Hayır, sadece sıfırda yerel ekstremumu vardır. Gördüğünüz gibi. Bu da yanlış. Bu f'in grafiği yalnız. O zaman söylediklerini buna göre değerlendireceğiz. Mesela ne diyor? İşte 0,4 aralığında bir mutlak maksimum değeri yoktur diyor. Şurası boş olduğu için bir maksimumu yoktur. Yani şu cümle doğru. F A eşittir 2 olacak şekilde. Şimdi 2 şurası. Şurası. F A eşittir 2 olacak şekilde bir A değeri vardır diyor. Doğru, yani bakın görüntüsü 2 olan bir X değeri şurada var mesela. Şurada da var. Yani A değeri vardır diyor. Bu doğru. Limit x 1'e soldan yaklaşırken f içinde fx diye yazıyor. Şimdi 1'e soldan yaklaştıkça değeri kaça geliyor? 1'e ama yukarıdan geliyoruz değil mi? Yukarıdan geldiğimiz için de 1'e sağdan yaklaşmış oluyoruz. Bu sefer f1'e sağdan yaklaşırsak ne olur? Ona bakıyoruz. İşte 1'e de sağdan yaklaşınca yine 1 olur. Şu da doğru. Yani cevap E seçeneği. Bak bu sefer yine türevin grafiği verilmiş. Türevin grafiği olduğuna göre eksi A'da ve A'da 0 olmuş bu. Böyle mutlaka çizmeye çalışıyorum ben. Çizince daha kolay anlaşılıyor. A'nın sağında pozitif değerler almış. Eksi A'nın solunda da pozitif değerler almış. A ile eksi A arasında negatif değerler almış. F'nin grafiği o zaman şöyle olmalı. Artan, azalan, artan şeklinde bir grafik. Şimdi buna göre f0 sıfırdan küçüktür diyor. Sıfırda A ile eksi A'nın tam ortasında. Şimdi bu arada azalan olduğunu biliyoruz. Sıfırdan küçüktür diyemeyiz yani. Küçük de olabilir, büyük de olabilir görüntüsü.
Sıfırın görüntüsünün ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden kesinlikle doğru değil bu. Eksi A aralığında azalandır diyor. Bak eksi A aralığında f azalandır. Bu doğru. F A bir yerel minimum değeridir. Evet bak A'da, A şurası ya. A'da bir yerel minimum var. Şöyle. Yerel minimum var. Şu da doğru. Kesin doğru olan 2 ve 3. Türevin grafiği verildiği zaman tablodan yararlanıyorduk. A noktasında türev grafiği 0. A'nın sağında negatif değerler almış, solunda da negatif değerler almış. İkisi de x ekseninin altında kaldığı için. Şimdi f için şöyle diyoruz. Azalmış, eksi sonsuzdan A'ya kadar. Azalandır diyor. Doğru, bak hep azalıyor. F A bir yerel maksimum değeridir. Azalıyor, azalmaya devam ediyor. Yerel maksimum yok orada. Böyle artıp azalsaydı o zaman maksimum oluşurdu. O yüzden o ikinci söylediği yanlış. İkinci türev A tanımlı değildir diyor. Evet arkadaşlar doğru. Bakın şöyle f sivri uç olursa f türev yoktur. Nerede? Şu sivri uçta. Burada da şimdi f türev verilmiş. Tamam. Sivri uç. F türev sivri uç. Burada bunun türevi yoktur. Yani ikinci türev yoktur. Tanımlı değildir diyor. Doğru söylüyor. O zaman 1 ve 3 doğru. Yine türevin grafiği verilmiş. Bakın. Yine türevin grafiği verilmiş. Önce tabloya bakacağız. Şimdi grafiğe baktığımız zaman türevin grafiği nerede söylüyor? Burada söylüyor bakın. Türev de teğetin eğimiydi ya. Mesela burada teğetin eğimi 3 olan bir doğru var demek oluyor f fonksiyonu için. Yani şöyle tablo yapsaydım yine sıfırın sağında negatif değerler almış, solunda pozitif değerler almış. F fonksiyonu buna göre artıyor, azalıyor. Eksi sonsuz, artı sonsuz aralığında. Şimdi buradan da şöyle sabit ya bakın bu. Sabit olduğu için aslında bunun bir doğru olduğunu anlıyoruz. Şöyle 3x artı n gibi. Şu da eğimi eksi olan bir grafik. Yani şöyle bunu parçalı fonksiyon olarak ifade etseydim f x'i şöyle diyecektim. X sıfırdan büyükken eksi 2x artı p şeklinde bir grafik. Eğimi çünkü bak eksi 2, yani burada türevi eksi 2 gördüğünüz gibi. X sıfırdan küçükken 3x artı n gibi bir grafik. Eğimi pozitif olan sağa yatık bir grafik. Şimdi geçiyoruz öncüllere. Mesela demiş ki f2'den f1'i çıkardığımızda eksi 2 yapar. Şimdi 2'de 1 de x sıfırdan büyük ki durum. X yerine 2 yazdığımızda şuna göre yapacağız yani. F2'yi bulurken f2 eksi f1 bulurken f2 eksi 2 çarpı 2 artı p yapar. Eksi f1'i parantez içinde yazıyorum. Eksi 2 çarpı 1 artı p yapar. Bunların farkını alacağız. Eksi 4 artı p'den çıkaracağız ya şimdi. Eksi eksi artı 2 yapar. Eksi p yapar. Ve p'ler gider. Gerçekten de eksi 4 artı 2 eksi 2 kalır. Fonksiyonun x sıfırdan büyük kısmındaki bölümünde kısmında yani f2 ile f1'in farkı eksi 2 çıkıyor. Bu doğru. F fonksiyonunun x eşittir 0 noktasında yerel maksimumu vardır diyor. Evet, bak x eşittir 0'da buradan anlıyoruz. Türevi pozitifken artıyor, negatifken azalıyor. Artıştan azalmaya nerede geçmiş? X eşittir 0'da zaten şuradan anlıyoruz. Bu da doğru bir cümle. İkinci türev fonksiyonu x eşittir 0 noktasında tanımlıdır. Şimdi fonksiyonun türevi burada tanımsız ya bakın. Burada da boş içi, burada da boş. Tanımsız olunca bunun bir daha türevi tanımsız oluyor. X eşittir 0'da. Nasıl ki mesela şöyle fonksiyon bir yerde tanımsızken fonksiyon için söylüyorum. Burada türev yoktur. Fonksiyon çünkü burada tanımlı değil. Burada da türevi tanımsız. O zaman bunun türevi yoktur yani. Bu yanlış bir cümle. Tanımlı manımlı değil. Böyledir.